Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Stumble Guys'e çok güzel bir tane güncelleme gelmiş arkadaşlar. O kadar güzel ki. Evet, girelim karakterlere. Uzun bir aradan sonra yeniden devam ediyoruz. Buradan karakterler üstteydi. Ve şunu da arkaya koydum. Evet oğlum ben bunu direkt şöyle aşağı alayım da. Şu Mobizen'i de bunun altına koyayım. Neyse arkadaşlar, evet. Şunu birazcık küçültelim. Ya oğlum büyük daha güzel duruyor. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, ee, bu karakterler yeni geldi. Ha, hadi hadi hadi. Heh. Lan bu vardı. Bir tane daha yeni karakter gelmiş. Bir dakika. Ne geldik mi? Şey. Evet arkadaşlar, hayalet gelmiş. Bu orospu çocuğu gelmiş. Bir de zom Şirenk gelmiş. Evet arkadaşlar, bir de şu haberlere bakalım. Haberlere. Heh. Ananı sikeyim. Ya! Ananı sik... Ya kamera bacağıma bu ne kayıyor ya. Sikeceğim. Heh. Şimdi karakterimiz bu olsun. Bununla oynayalım. Bir maç atalım. Bir maçtan birkaç maç. Elimize daha yeni internet bağlı. O yüzden çok fazla video gelmiyor arkadaşlar. Ya hadi. Bok gibi. Evet, başlayalım. Lan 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 ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ya unuttum unuttum. Lan ne kadar hızlı. Koş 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 koş. Lan koş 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 koş. Ananı sikeyim.
Sikerim lan. Ağladım lan. Ananı sikeceğim. Sikeceğim artık gel. Orospu çocuğu. Yumruklamak da istemiyorum ha. Sikeceğim ya, itfaiyeciyle oyna. Bak burada olunca şuraya basamıyorum. Burada olunca oynayamıyorum. Tam orada da kalsın amına. Orada da kalsın. Sen siktir git orospu çocuğu. Bak şimdi bir tane çocuk, mesela çocuk odaya dalarsa onun anasının amını. Hadi ya. Heh. Güzel de çıktı. Başlayalım. Evet, gidiyoruz firara. Ya ne oluyor? Al beni. Al beni! Ya nasıl yiyor? Ya. <laughs> Tamam amına koyayım ya. Ben çakacağım şimdi çocuğu. Buraya alsak nasıl olur? Yarrak gibi olur tabii ki de. Ka Koy şuraya. Değiştir lan. Amına bok gibi, yarrak gibi, amcık bir taşak gibi. Korsan. Tabii ki hayır. Şunu seçelim. Ananı s- Ya! Yeter ya, kayma! Kayma! Ya bağırmayın! Video çekiyoruz şurada. Ya ne yapıyorsun orospunun çocuğu? Al beni, al beni, al beni. Al beni. Heh. Sikerim seni ha. Bak o bana değsin var ya.
Koş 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 koş. Evet geçti. Ne? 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 Yeter oğlum yeter. Siktir git ya. Allah Allah. Bu son maç. Bunda kazanamayayım var ya. Bak hep bunu kötüledik lan. Ben bir kere bununla oynamak istiyorum. Yan yan mirajda koptu kayışlar. Hadi. Değme bana, değme bana. Değmedi. Yeah. Tabii bad boys. Ne ne ne? Hadi hadi. Ya nasıl oluyor? Ananı sikeceğim. Amına kodum tableti. Ya ne? <laughs> Videomuz bu kadar lan. Kaybol.